Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum çok değerli meslektaşlarım. Biliyorsunuz bin dokuz yüz elli dört yılında yürürlüğe girmiş bizim bir yasamız var, altı bin üç yüz kırk üç sayılı yasa. Ve bu yasa Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin tanımını yaparken diyor ki, meslektaşların, veteriner hekimlerin, e, hak ve yararlarını korumakla yükümlü kılıyor ve, e, bu anlamda, e, bir kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşu diye tanımlıyor Türk Veteriner Hekimleri Birliği'ni. Türk Veteriner Hekimleri Birliği'ni oluşturan ögelerde meslek odaları, Merkez Konsey ve Haysiyet Divanı. Her iki yılda bir Kasım ayında Merkez Konsey'in seçimi yapılıyor ve Eylül ayında da bu odalarımızın seçimleri yapılıyor. Peki, e, altı bin üç yüz kırk üç sayılı yasa oda yönetiminin görevini nasıl kılmış, ne şekilde yükümlülük vermiş? Onun için de diyor ki yine veteriner hekimlerin hukuk ve menfaatlerini korumak şeklinde görevini belirlemiş. Yani gerek Türk Veteriner Hekimleri Birliği gerekse onu oluşturan odaların asli görevi, kuruluş amacı aslında biz veteriner hekimlerin haklarını korumak, yararlarını gözetmek, menfaatlerini gözetmek şeklinde tanımlayabiliriz. Bu şekilde tanımlanmış en azından yasamız. Bugün, e, odaların bünyesinde bulunan üyelere baktığımızda değerli meslektaşlarım hep serbest çalışan veteriner hekimler. Çünkü bir veteriner hekimin mesleğini serbestçe icra edebilmesi için meslek odasına bağlı olması, üye olması gerekiyor. Meslek odasının böyle bir zorlayıcılığı ve bağlayıcılığı var. Meslektaşının hakkını koruduğu gibi öte yanda da bir bağlayıcılığı da var. Şimdi odalardaki üyeler genelde klinisyenler, çoğunlukla klinisyenler olmakla birlikte mesleğin sorunları sadece klinisyenlere ait değil. Meslektaşların, her alanda çalışan meslektaşların çok ciddi problemleri var. Gıda sektöründe çalışanım var, belediyelerde çalışanlarım var, kamuda çalışanlarım var. Sorunlarımız çok fazla. Ve tüm bu sorunların çözümü için de güçlü, etkin, saygın, kararlı meslek örgütleri gerekiyor. elli altı tane meslek odası var Türkiye'de. Ancak bunların içerisinde Ankara'nın çok daha özel ve önemli olduğunun altını çizmek isterim. Neden özel ve önemli? Çünkü Ankara, Ankara başkent, Ankara merkez. Biliyorsunuz biz bağımsızlık savaşımızı kazanırken de savaş karargahı Ankara'daydı. Evet, bütün satıhta savaş kazanıldı ama stratejiler hep Ankara'dan belirlendi. Ankara bir idare merkezi ve dolayısıyla Ben Ankara Bölgesi Veteriner Hekimleri Odası'nın da bu anlamda çok güçlü ve önemli bir yerinin olduğunu bir kez daha altını çiziyorum. Bu anlamda kırk dokuzuncu dönemde göreve gelecek olan, yönetime gelecek olan arkadaşların güçlü, etkin, saygın, kararlı bir mücadele ile görevlerini yerine getireceklerine sonsuz inancımla şimdiden hepsinin emeklerine çok çok teşekkür ediyorum. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum ve son söz olarak altını çiziyorum. Güneş Ankara'dan doğar. Çok teşekkür ediyorum.